Herkese merhaba. Helium ile ilgili yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bu videoda kısa bir video olacak. Sebebi de şu. Uzun zamandır biliyorsunuz SenseCap'in dashboard'u kapalıydı. Daha doğrusu güvenlik nedeniyle kapatmışlardı sanırım. Ee, isteyen istediği gibi başkalarının hesabına cihaz ekleyebiliyor veya veri yüklemesi yapabiliyordu. Bu arada dashboard'da bir şey yapılamıyor aslında. Sadece veriyi görüyoruz. Yani bir müdahalede bulunamıyoruz ama bir şekilde herhalde sıkıntı olur diye şey yapmışlar. Bu yüzden e, çalışmıyordu. Dün açmışlardı ama device ekleme, yani cihaz ekleme yoktu. E, bugün cihaz ekleme açıldı. Yalnız cihaz ekleme konusunda e, bir değişikliğe gitmişler. Bu videoda kısaca ondan bahsedeceğim. Bu arada daha önceden hiç e, Helium SenseCap'in dashboard'u nedir, lokal konsol nedir bilmeyenler için kanalda bununla ilgili videolar var. Ee, bir tanesi Helium SenseCap Hotspot Dashboard, öbürü Helium SenseCap Local Console diye. Onları da izleyebilirsiniz. Tabi orada anlatılan özellikle giriş kısımları ve cihaz ekleme ilgili kısımlar eski. Videoyu güncelleyemiyorum. Doğrusunu da buradan hemen göstereceğim. Şimdi önce lokal konsol logininden başlayalım. Lokal konsol dediğimiz yüz doksan iki yüz altmış sekizli, yani bilgisayarla aynı ağdayken e, cihazda işlem yapabildiğimiz konsol biliyorsunuz. İşte reboot, e, turbo sync, reset block gibi cihaza müdahale edebildiğimiz e, işlemleri yaptığımız konsol. Buraya da giriş eskiden şeydi, rahattı. Şimdi onu da biraz e, önlemler getirmişler. Şimdi dolayısıyla eğer ilk defa konsola girecekseniz, e, bu son güncellemeden sonra değişti bu arada. Artık C P U I D ve password girmeniz gerekiyor. C P U I D yine cihazın altında olan I D, onu biliyorsunuz. Dashboard'da da bulabilirsiniz eğer cihazınızı daha önceden eklediyseniz, ama eklemediyseniz zaten hep cihazın altındaki bilgileri kullanmanız gerekiyor. Password de yeni geldiği için bu e, default password, yani varsayılan password seri numarası. Cihazın altındaki S slash N olan serial no. İlk onunla login olmanız gerekiyor. Onunla login olduktan sonra e, lokal konsolda artık yeni bir e, bilgi daha çıkıyor. O da Your Device Bind Key diye. Onu da ekranda bakın görüyorsunuz. Yeşille şey yaptım. Bu key'i e, not almanızda fayda var. Çünkü birazdan e, dashboard'da cihaz eklerken bu şeyi kullanacağız. Key'i de kullanacağız.
Okey, bunu not aldık. C P U I D'yi not aldık. M A C, Ethernet M A C I D hem cihazın altında var hem burada da var. Bunları not aldık. Sonra dashboard'a geldik. status nokta sensecapmx nokta cloud adresi bu. Dediğim gibi önceki videolarda şey yapabilirsiniz. Add New Hotspot'a tıkladığınız zaman bu sefer eskiden üç tane bilgi soruyordu. Artık dört bilgi soruyor. Nedir bunlar? Serial Number, Ethernet M A C I D, C P U I D ve Bind Key. Dediğim gibi Bind Key'i lokal konsoldan aldınız. Diğerleri hem cihazın altında var. Bir kısmı da lokal konsolda zaten var. Bu bilgileri kullanarak hepsini yazıyorsunuz. Bakın burada neyi nereden alacağınızı da detaylı oklarla gösterdim. Hepsini girdikten sonra, bütün verileri düzgünce girdikten sonra Confirm to Bind Hotspot M bir düğmesine tıklayınca cihazınız dashboard'a ekleniyor. Bende yeni cihaz yoktu ama eski bir cihazımı sildim. İlkinde hatta hata aldıydı, sonra düzeltmişler. Cihazımı tekrar bu yöntemle ekleyebildim. O yüzden hani bu bilgilerin doğru olduğunu teyit ederek bu videoyu çektim zaten. Son olarak tekrar lokal konsola geri dönüyorum. Hani dedim ya serial numara, serial no artık password. İsterseniz change password düğmesiyle konsolun ana yüzünde çıkan şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Current password yerine yine seri no'yu yazıyorsunuz. Sonra new password, confirm password, yani aynı şifreyi iki defa yazıyorsunuz. En az sekiz karakterli olması gerekiyor. Sayılardan, harflerden ve sembollerden oluşması gerekiyor bu arada. Bunu niçin böyle yapmışlar? Şu anda biliyorsunuz hep cihazın cihaza sahip olan üzerindeki bilgileri kullanaraktan her şeyi yapabiliyordu. Şimdi mesela lokal konsolu zaten dashboard'un şifresi vardı, o sizin kendiniz hesap açmıştınız. Burada da artık şifreyi girdiğiniz an, yani değiştirdiğiniz an cihazı gören, mesela arkadaşınızın evinde onun böyle girip işlem yapmasını istemiyorsunuz kafasına göre. Bu şifreyi değiştirdiğinizde o artık şey yapamaz arkadaşınız, yani seri numarayı kullanarak falan giriş yapamaz. Ama <laughs> müdahale ettireceğiniz zaman da ona müdahale ettirmeniz gerekecek. Dolayısıyla şifreyi yine vermeniz gerekecek. Bu neyi çözecek çok anlamadım ama böyle de bir şey yapmışlar. Ee, isterseniz şifreyi değiştirin, istemezseniz de seri no olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Ee, paylaşacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi eğer artık dashboard'a cihaz eklemek istiyorsanız lokal konsoldaki bind key'i de kullanmak zorundasınız. Yoksa device ekleyemiyorsunuz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.